Merhabalar. Bugün tablet kalemimin şarjı var ama tabletimin şarjı yok. Yani şarjı 14 en son baktığımda. Hala 14'müş. Gördüğümüz kadarıyla. Dizimize devam edeceğiz. Ama yakından şöyle konuşacağım. Evet arkadaşlar. Gibi ama yakından konuşacağım. Başım uzakta olacak yani nasıl ben de bilmiyorum. Ya biz güzel olacak mıyız? Biz evlenecek miyiz? Ne olur söyle. Gel bugün kazandığım parayla güzelleşme yerine gidelim. Seni güzelleştirelim. Teşekkürler. Koştur. Aa, ne itekliyorsun? Kapı kapalı beni nasıl dışarıya atmayı becerdin? Diye sorular da sorar o zaman. Anne var ya.